Burdur'un Bucak ilçesinde meydana gelen motosiklet kazasında ağır yaralanan gençten acı haber geldi. Burdur'un Bucak ilçesinde meydana gelen trafik kazasında ağır yaralanan on sekiz yaşındaki Hasan Basri Kaya tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre kaza dün saat on dört yirmi sularında Mehmet Akif Mahallesi'nde meydana geldi. iki bin beş yüz yirmi üç sokak üzerinde seyir halinde olan kamyonetle Hasan Basri Kaya'nın kullandığı motosikletin çarpışması sonucunda meydana gelen trafik kazasında motosiklet sürücüsü ve motosiklette bulunan bir kişi yaralandı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralılar ambulanslarla Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Motosiklet sürücüsü Hasan Basri Kaya tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Kaya'nın cenazesi bugün saat on birde Köle Mezarlığı'nda kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.